Sayın abim iş başında hayvanlara su veriyor. Akşam oldu böyle. Erzurumlu abim,
Erzurumlu muhtar.
Erzurumlu muhtarımı görelim bakayım, tanıyalım. Muhtarım hoş geldin.
Arasın, Allah razı olsun. Kurdum.
İstanbul Kartal Kurban Pazarı'na hoş sefa geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ne kadar mal getirdin abim?
18 tane.
Ne kadar sattın?
16 tane sattım, 2 tane kaldı.
Maşallah abim be.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Ekmek yemişsin yani.
Aynen, evet.
İnşallah.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Kaç saatte geliyor abi Erzurum'dan?
Biz Erzurum'dan 30 saatte geliyoruz.
Yok ya.
Aynen.
Of, bir dünya yok.
Erzurum'da tam Karaçoban'a geliyoruz. Erzurum bir 200 kilometre gidiyoruz Karaçoban'a.
Ay.
Evet. Doğu Anadolu'ya gidiyoruz. Aynı öyle, evet. Biz 30 saatte orada tır aldık. Tırla geldik.
Hayvanlar orada yüklemesi, indirmesi.
Orada aynı köyde Dedeören Mahallesi, Karaçoban'ın mahallesine geldik. Çok güzel yükledik, geldik yani, iyi yani.
Yıllarca bu işi yapıyorsunuz değil mi abi?
Efendim?
Yıllarca bu işi mi yapıyorsunuz?
Aynen. Yıllarca bir ben 30 sene Kartal'dayım. 30 senedir.
Maşallah.
Evet, eski muhtarım, emekli oldum. Herkes beni muhtar diye burada tanıyor. Muhtarlık da yaptı. Evet.
İsmini de yazıyor.
Herkes beni tanıyor yani.
İsmini de yazıyor.
İyi maşallah.
Evet.
Vay muhtarım vay. Helal olsun sana. Satıldı değil mi abi burada?
Satıldı, evet.
Muhtarımızın çadırı. Kaça sattın abi?
17 milyon 500'e sattım.
17 bin lira. Kaç kilo gelir abi bu?
713 kilo geldi tarttı. Sahibini geldi tarttı. 713 kilo geldi.
Maşallah bak hiç belli etmiyor hayvan.
Aynen, evet.
Kilo hesabına mı yapıyor?
Hayır, biz öyle şu usulünü verdik.
Karerden.
Adam dedi ben tartarım, tarttı. Aynen, evet.
Ayaktı.
Evet.
Çünkü yorum yapan arkadaşlar diyor ki fiyatlarını sor bana.
Kilomuz da burada 26 27, 26 27.
Fiyatı bu yani.
Fiyat aynı öyle. Biz böyle 17 lira, 17 500 lira verdik.
Düğü de var mı?
Düğe yok.
Ha, bütün tosu.
Yok. Hep tosun biz. Düğe bakmıyoruz. Evet.
Satılmayan nerede var abi?
Gel iki tane satılmayan hayvanımız var kaldı burada. <clears throat> İki tane. Bir siyah hayvanımız var burada. Evet. Bir siyah hayvanımız var, satılmamış.
Kaç para diyorsun onu?
Şimdi ben bunu 15 istiyorum. Müşteri 13, 13,5 veriyor. Evet.
Evet, o an satarsın.
İnşallah satarız.
Satarsın. Bayrama var bir hafta.
Bu hayvanımız var. Bunu da 14 istiyoruz. İşte müşteri de 12 veriyor. 12 vermedim. Hayır.
Yakın pazarlık olmuş.
Aynen, evet. 12 vermedim. İnşallah satarız. Evet.
Bu sene ha, burası hep satıldı.
Geri kalan hayvanlar hep satılıyor. Hep satılmış. Evet, hep satılmış. Aşağıda biri de bir şey yaptım.
Bunu kaça sattın abim?
Bu sene biz yer parası çok verdik. Yani belediye bizde 9 milyar para aldı.
Yer parası.
Aynı. Geçen sene 7'ydi, iyiydi, çok güzeldi. Bu sene 9 lira aldı. Arabaya 7 milyar verdim. 7 milyar. Yere 9 milyar verdim. 1 milyar verdim beton attım. 2 milyar verdim çadırı gelmek götürmek. Hep öyle yani 5 milyar. Yani burada 30 milyar paramız gidiyor.
Yani sen buradan memlekete gitmen
30 milyar para gidiyor.
para gidiyor.
Sen 30 milyar paranı cebine koy. <laughs> Bayram günü 30 milyar para gidiyor.
İster sat ister satma.
Aynen, evet. Evet.
Zor abim hayat ya, zor.
Evet. Zor bu meslek, biraz zor.
Zor.
Evet.
Burada bir türkü vardı Musa Nana. Ağrı Dağı. Çok sevdiğim bir türkü. Şeyde vardı.
Ağrı Dağı türküsü. Eteğim.
Öyle.
Erzurum. Erzurum varsa onu.
Hangi Erzurum başı?
İbrahim Erkal.
Erzurum, İbrahim Erkal türküsü. Karadağ'da.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen sarhoş musan?
Muhtarım çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah yüzünüz güler.
Hoş gelmişsiniz, safa gelmişsiniz. Allah razı olsun, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben de Kastamonluyum.
Aynen, sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Senelik izine gidiyorum çarşamba gün. Bayramda memleketimdeyim inşallah.
İnşallah.
Siz de bayramınızı yaparsınız.
Aynen, İnşallah yaparız. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar olsun.
İyi akşamlar, Allah razı olsun.
Takip eden dostlara selam olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.
Sağ olasın.
Dolu musan, boş.